Ne fedakar insanlar gördük. Bir kan ayaklı bir kız çocuğu, annesi babası güya Müslüman. Üniversiteye gideceksin diye zorluyorlar. Kız yapmayın diyor. Ben İslam'ı öğrenmek istiyorum. Ben hoca olmak istiyorum. Ben Kur'an aşığıyım. Beni mahrum etmeyin. Yok diyor ama. Helak olacaksın. Zayi olacaksın. Sen çok zekisin. Dinlemiyor, kız kaçıyor. on sene ailesine nerede olduğunu söylemiyor. Kolay bir iş değil bunlar. Bugünlere nasıl gelindi zannediyorsunuz? Senin bugün üzerindeki kisvende kimin gözyaşının var olduğunu biliyor musun sen? Hangi fedakarlıklar İslam'ı bize buraya kadar getirdi? Beni buraya taşıyan, seni buraya toplayanın kim olduğunu biz bilmiyoruz. Ama kimin emeği geçtiyse hepsine dua ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Hak onların taşıdığı bayrağı düşürmekten bizleri muhafaza eylesin. O kız çocuk, o kan ayaklı on sene medresede okuyor ama her ay annesine babasına mektup yazıyor. Her ay annesine babasına mektup yazıyor. En maruf yapıyor onlara. Fakat bir türlü beni gelip alırlar diye de okuduğu medresenin adresini vermiyor. on sene sonra Efendi Hazretlerimiz onları evlendiriyor. Bir hoca ile evlendiriyor. Artık düğünüm diyor. Bir şey yapamazlar. Mektup yazıyor. Şu tarihte, şu günde düğünüm var, sizi davet ediyorum. Anne baba da çok büyük merak, kız da çok büyük bir merak. Düğün olacak cemiyet, o mahallenin, cemiyet mahallinin kapısında bekliyor kızcağız çarşafıyla beraber. Ama gelin olmanın heyecanından daha büyük bir heyecan var. on senedir görmediği annesi babası. Karşıdan iki kişi geliyor. Bakıyor, kız gözlerine inanamıyor. Annesi simsiyah çarşafını giymiş. Babasının üzerinde tepeden tırnağa sarığı, şalvarı, cübbesi. Meğer sekiz senedir onlar da o mektupların tesiriyle cemaate intisap etmişler ama birbirlerinden haberi yok. On sene anne evladının kokusunu alamıyor. On sene bir evlat, on beş yaşındaki bir kız çocuğu anacığım diyerek bir sefer annesinin elini öpemiyor. Sadece Kur'an ehli kalabilmek için.
Bunun da ekmeğe ihtiyacı var. Bunun da suya ihtiyacı var. Bunun da anne şefkatine, merhametine ihtiyacı var. Ama inanç böyle bir şeydir. İnanmak budur. Allah demek budur. Derviş olmak budur. Mürşit tanımak ve sevmek budur.